Kendimize güvendik. Kimsenin de güdümüne olmadık. Kimsenin güdümüyle de bir yola çıkmadık. Allah şahidimiz. Başka da kimsenin şahitliğine de ihtiyacımız yok. Ve kapı kapı dolaştık. Bu İsmail Fedai o zaman görevdeydi. İşini gücünü bıraktı. Her hafta müfettişlerle uğraştı. Ama Erkan Aydın'ı bırakmadı. Bu Fethi Yıldız hepimiz de biliyoruz. Kendi yöresinden en çok eleştiri aldı. Kendi insanından taşı yedi, darbe yedi. Ama Erkan Aydın'ı bırakmadı. Bu İhsan Aydın gazeteci kimliğiyle bir takım riskler aldı. Medya işi o kadar kolay işler değildir. Aldı ama dimdik durdu. Ya Mustafa Basri Koca? Bugün iki yüz kişiye biz burs gönderebiliyorsak bunun burada hiç mütevaziye gerek yok. Yüzde doksan dokuz hakkı Mustafa Hoca'nın. Sevabı da onun. Biz burada sadece çorbada bir tuzumuz varsa katkımız bu kadar. Adam gecesini kattı.